Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber online kafa topunda görev yapacağız. Gördüğünüz gibi görevler boş. Biz de bu görevleri yapalım dedik. Bu sefer kayıt altına alacağım. Introda bugün yapamadım. Bir sonraki videoda introyu göreceksiniz zaten. Şimdi görevlerimize bakalım. İlk görevimiz Curcuna odasında 2 maç kazan. Oo. Bakalım nasılmış. Curcuna. Oo, 245 tane adam taraftar varmış. Neyse katılalım. Bir deney yapacağız. Evet. Tamam, işimiz kolay herhalde. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Umarım kazanırız. İstiyoruz da. Kazanırsak iyi olur. Ve gol, top ağlarda. Bir golümüzü attık. İkinci gol. İyi başladık. Heh, kırdık. Kimse bize gol atamaz ve gol. Kimse bize gol atamaz. Hayır ya, attı işte adam. Neyse, biz bunu atarız. Evet arkadaşlar, şu an durum girsin ya. Hayır ya, adam durumu eşitleyecek. Ya gol olsun. Hayır. Gir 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 lan, girmedi. Hadi be. Gir artık, gir. Gol. Mükemmel. Hayır ya. Hayır işte bak bu zor. Bakalım kim gol yiyecek. Heh. Gol. Neyse çıktı. Hadi be. Adam tam kalede yakaladı. Aa, girmedi. Hayır ya. Hayır, bir fark kaldı. Ya yok böyle bir şans. Adam durumu eşitledi be. Ne yapacağız gençler? Şu an çok zor durumdayım. Hayır. Hayır, yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey gençler. Nasıl kaybettik ya? Kaybettik.
Yok böyle bir şans. Taraftar 15 indirdi. Ne yapacağız ya? Neyse ikinci göreve geçelim. En sona yaparız bunu. Çok zor bir şeymiş. Özel şut gücünü kullanarak 2 gol at. Kolay. Ama kullanın diyor. Neyse buradan maç yapalım hemen. Git amatöre gidelim. Neyse buna geçelim biz. Ama neyse Allah'tan ki bizde para var. Özel şuttan bir tane alacağız. Mecbur. Para gitse bile görevi başarmalıyız. Hayır be. Hadi. Gole gel gole. Hayır. Bak bu olmalı ha. Ne yapmamız lazım? Ne yapacağız? Hayır atamadık. Ya boş boşuna yani. Gol gol gol. Neyse maçı kazanalım da. Hayır. Gol gol gol. Bizde gol var. <gasps> Hayır. Yok ya. Adam farkı getirdi. Direkt. Gol. Ya yok ya. Ama sen de gir artık ya. Ya çekil şuradan. Ya. Ekstra zaman kullanmamız lazım. Yoksa bu bizi bitirdi ya. 2 gol atmamız lazım. Gol. <laughs> Ya. Yok böyle bir şey.
Çık lan kalenden. Ya! Gençler taraftar kaybettik ya. Hayır. Çıkmamız lazım. Neyse ya. Hemen. Kullan. Tam iki tane. Gole gel gole. Daha kullanan ne farkı var ya. Gol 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 gol. Bir görevi tamamladık. Neyse gençler kaybettik de. Ne yapalım? Görev bu. Lan bu ne reklam? Geç şunu. Nefret ediyorum öyle reklamlar. Neyse paramız da gitti ama ne yapalım? Gençler. Bakalım bir görevler. Bir tane atmışız valla. Neyse. Üçüncü görevden de. Üçüncü görev kolay. Hemen yapalım bunu. Geçelim. Şimdi diyor 3 maç kazanın. Ben de 3 maçı zaten kazanırım. Top her zaman rakipte başlıyor. Olsun. Ama rakip de biraz zor ha. Gole gel gole. Diğer görevler de var çok zor. Oo, attığım gole gel. Hadi be, adam güzel gol attı. Oo, çalım atıyor bana. Yemeyiz onları biz. Böyle üst tabanlı didiştik. Adam da bir şey yemiyor ki. Ama gol yer. Adam öyle bir kaldırıyor vallahi. Allah! Seni yer seni. Gol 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 gol. Bitireyim oğlum işini. Oo, iki fark attım. Diğer maçta böyle yapacağım arkadaşlar aslında. Ve nasıl? Lan! Gençler gördünüz mü?
Bir görev tamamlandı lan. Ben atladım ki onu. Vay be, adama teşekkür ediyorum lan. Adam da boş boşuna kullandı. Tam diyecektim diğer offline modda şey alacağım ama adam sağ olsun yani, ne yapalım. Bir görevi onun sayesinde tamamladık, bu abi sayesinde. Bu ne ya? Heh. Alalım biz bunu. Gençler bir görevimizi tamamladık. Kaldı iki görev. En başa dönüyoruz. Curcuna nerede ya? Heh. Hadi yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Hadi be. Oo, İnşallah bizi geçmez valla. Adam çok zora benziyor valla. Ama yine de yeneriz. Ama bizim taraftarımız daha çok. Ya hadi be. Hadi. Ha. Top ona gitti. Sen kime vuruyorsun? Aa, hile oldu ama. <gasps> Yok böyle bir şanssızlık. Yok böyle bir şanssızlık. Hayır. Ne yapacağız biz? Heh. Hayır be, hayır. Oh be. İki gol tek var. Hayır. Hayır. Yok yok böyle bir şey. Ya gençler ben bundan çıkıyorum ya. Gençler vallahi çok zor, ben yapamayacağım ya. Çıktık işte bak, taraftar da kaybettik o adam sayesinde. 259'dan.
Of ya. Nasıl oldu ya? Neyse şu görevi yapamayacağız ya. Neyse offline modda 3 maç kazana geri dönelim. Yoksa adam bizi çürütecek. Arkadaşlar böyle yapalım en iyisi. Bu bölümü tamamlayalım. Diğersini diğer bölüme bırakalım. Mecbur yani. Yoksa bir sürü saniye oldu baksana. 12 dakika 23 saniye. Ha, geçiyor da. Ne yapalım ya? Ya görev neydi ya? Allah Allah. Hadi be. Neredesin ya? Allah beni adam yeniliyor. Oğlum çeksene. Heh. Ye işte bunları. Oğlum çekilsene ya. Hayır, nerede olduğunu görmüyorum ki abi ya. Gol. Adam saf ya. Bak beni vuruyor. Hadi be ya, çekil ya. Hayır. Görmüyorum ki adamı. Nerede lan bu? Nereye gidiyor böyle? Bir görmüyorum ki adamı ya. Görmüyorum adamı. Vallahi dayanamayacağım. Adam 6-6 etti. Ekstra zaman koyayım ben. Adam az kalmış kendi kalesine atacak ya. Gir artık, gir gir. Gole gel gole. Neredesin lan? Oo yeah. Gole gel. Adama iki fark attık. Biz yemeyiz onları dayı. Ama yermişiz. Bir gol daha yersek ben daha istemiyorum valla. Hadi be, tam kaleye yakın. Gole gel gole. İki fark. Neyse gençler, yendim ya. Aslında offline modda kazanmak kolay bir şey de. Nasıl lan?
Gençler, kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın. Diğer kaldığımızdan devam edeceğiz. İnşallah videoma abone olursunuz ya da beğenirsiniz, yorum ya. Gençler, bunlar sizi şey yapacağım. Soru cevap videosu yapacağım. Sizden şu şeye bu yorumun, bu çektiğim videonun altına soruları yazarsınız artık gençler. Yani yazarsınız ya da tanıtım yapıp şey fragmanını veririm. İşte arkadaşlar, soru cevap videosu yapacağız. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kendinize iyi bakın.